Hello.
How are you?
Peki.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim. Peki.
Paranız yoksa mutlu olmak için ne yaparsınız?
Abi acelem var, bakma ya.
Bir zombi olsaydınız ilk kimi ısırırdınız?
Ne?
Vampir olsaydınız kimi ısırırdınız?
Ne bileyim. Bir tanesi ısırırım. Kimi? Arkadaşlar.
Nasıl ısırırsın?
Hap diye. Zombos.
Rum fırsatı versek Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Türkiye'yi ben terk etmem çünkü Türkiye'yi ben seviyorum. Ama aslında ben yurt dışını terk ederdim.
Nasıl yani?
Mesela şimdi Türkiye'yi seviyoruz ama yurt dışını terk edemeyiz biz.
Vallahi ben bir şey anlamadım reis.
Anladın mı?
Ben de anlamadım.
Ona Türkiye'yi terk edemeyiz biz. Yurt dışını terk ederiz.
Nerede olsan yurt dışını terk edersin?
İstanbul, Ankara.
Orası yurt dışı mı? Ankara yurt dışı mı?
Ankara,
İstanbul yurt içi mi yurt dışı mı?
İstanbul yurt içi.
Ekonominiz nasıl?
Çok kötü ya şu an, inanılmaz.
Çok kötü. Telefonunu çıkar bakayım.
Abi ne alakası var telefonla bunun?
Telefonunu.
Al. Ha. Al sana telefon.
Çocuğunuz size nasıl dünyaya geldiğini sorsa nasıl açıklardınız?
Çocuğum benim dükkana.